İyi olacak hastanın ayağına doktor değil, robotu geliyor. Her yıl düzenlenen Sağlık Bilişim Zirvesi'ne bu yıl vizit robotu damgasını vurdu sayın seyirciler. Bu robot doktorunuz hastanede yokken sizi ziyaret ediyor ve doktorunuzun hastanedeki gözü oluyor. İşte doktor robotun hünerleri.
Şu, şu anda her şey güzel.
Hastanelerde robot doktor dönemi başlıyor. Doktorunuz olmadığında sizi hasta yatağınızda robotunuz ziyaret ediyor, sağlık takibinizi o yapıyor.
İki ameliyat arasında hiç servise çıkmadan, ameliyathane gömleklerimi değiştirmeden servise çıkıp hastalarımı bulunan ziyaret edebileceğim. Hastane üçüncü katta kalan bir robot olacak. Orada göz gibi uyku yeri var. Pazar günü sabahleyin kalktığımda tek tek hastaları dolaşıp onlara sohbet edebileceğim.
Evinizden.
Evimden, iki tarafta internet olan her yerde hastalarımı ziyaret edebileceğim.
Her yıl düzenlenen Sağlık Bilişim Zirvesi'nde bu yıl robot konuşuldu. Çünkü bu robot hastanelerde yepyeni bir dönem başlatacak. Doktor robotun tanıtımını ünlü kalp damar cerrahı Profesör Doktor Bingür Sönmez yaptı. O tabletinden yönlendirdi, robotu dolaştı.
Hocam şimdiye kadar kaç ameliyat yaptınız?
on beş bin açık kalp ameliyatı yaptım.
Ben on beş bin birinci olayım, Allah göstermesin ama e, şimdi yatağıma doğru gideyim ameliyattan sonra. Siz de vakit bulursanız benim sağlık kontrolümü yapmak için gelirsiniz değil mi?
Allah göstermesin, bu sanal bir vizit olsun.
Peki o zaman yatağıma doğru gidiyorum ben. Gelişen teknolojiyle birlikte artık hastanın ayağına doktor değil robot geliyor. Hatta robodok geliyor. Şimdi Profesör Doktor Bingür Sönmez ameliyattan sonra benim sağlık kontrolümü yapacak. Hocam nasıl gözüküyorum?
Elif Nur, çok güzel görünüyorsun. Hiç ameliyat olunca benzemiyorsun. Seni rahatlıkla ben görebiliyorum buradan. Bir problemin yok. Geçmiş olsun diyorum sana. Hastayla birebir görüşüyorsunuz, onun psikolojisini düzeltiyorsunuz, hemşireyle konuşuyorsunuz.
Dijital hastanedeki teknolojilerden biri de bebek kaçırma ve bebeklerin karıştırılma olaylarının önüne geçmek için tasarlanmış. Örneğin bu kolumdaki bileklikle oyuncak bebeğin ayak bileğindeki bu çipin önemli özellikleri var.
Annenin koluna taktığımız bu saatle beraber e, diğer bebeğin kolundaki ayağındaki bileklik eşleşiyor. Bu sayede eğer bebek farklı bir anneye teslim edilme durumunda olursa alarm ötmeye başlıyor yine. Bir özelliği de eğer bebek yoğun bakım alanından veya şu anda annenin yanından veya hazırlık odasından kaçırılma durumuna gelirse bebek direkt hastane odasından çıktığında otomatikmen alarm çalmaya başlıyor ve bu alarmla beraber kamera sistemleri tamamen bebeği yakalama odaklı bebeğe doğru yönleniyor. Bebekle beraber de kişiyi alıp güvenle teslim edebiliyoruz.
Baran Uluslararası